Herkese merhaba. Bugün sizinle bir Türkiye kritiği yapacağız. Daha doğrusu buradan Türkiye'ye gittikten sonra gördüğümüz, orada gözümüze batanlar, onlarla ilgili şöyle bir kritik yapalım istedik. En son Meltem gitti Türkiye'ye. Ben burada kalmıştım. Bu sene orada yaşadıklarını bana anlata anlata bitiremiyor. Geldiğinden beri benim başımı şişirdi o konularla ilgili. Biraz da dedim sizinkini şişirsin. O yüzden böyle bir video çekmek istedik. Hazırsanız başlayalım. İstersen en çok neden rahatsız oldun ondan başlayalım.
Anlatacağım çok şey var ama en rahatsız olduğum konuyla başlayalım. Bir kere kuralsızlık. Özellikle Amerika'da böyle uzun süre yaşayıp oraya gittikten sonra, burayı biliyorsunuz kurallar ülkesi. Her şeyin bir düzeni var, kuralı var. YouTube'da farklı ülkelerin kültürlerini, işte yemeklerini falan çok izleriz. Hindistan, Pakistan videolarında trafik böyle çok karma karışıktır. Genelde de Türkiye'den izlerken bile dersin ki ya bu nasıl ülke bu kadar karma karışık dersin.
Ya insanlar nasıl yaşıyor diye düşünüyorsun değil mi öyle yerlerde?
Heh, İşte aynen ben Türkiye'ye gittiğimde o videolardaki gibi hissetmeye başladım. Önceden de bir karışıklık vardı da biz içindeyken hissetmiyorduk. Burada dışarıya çıkınca daha mı gözümüze batar oldu bilmiyorum. İnanılmaz bir karışıklık var. Trafikten mesela bahsedeyim. Tamam, tabii ki de zaten büyük şehirde yaşıyorsanız trafik sorunu vardır. İşte İzmir'de de bu trafik sorunu İstanbul gibi olmasa da İstanbul'dan da çok fazla göç aldığı için bu dönem sağ olsun İstanbullular trafiğini de getirmişler gelirken bayağı bir trafik var.
Aynen.
Ondan şikayet etmiyorum. Evet, büyük şehirde yaşıyorsan buna katlanacaksın, o ayrı. Ama o trafikteki kuralsızlık nedir ya? Gerek araba kullanırken arabanın içinde, gerekse yaya olarak o kuralsızlığı böyle iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Saygı yok. Sürekli korna sesi. Burada o kadar unutmuşum ki korna sesi duymamayı. Sürekli ama da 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 böyle kulaklarımda çınlıyor. Ben bu sene eşim olmadan gittim. İki çocukla tek başıma gittim. İzmir'de biliyorsunuz şehir merkezlerine park yeri sorunu olduğu için genelde yürüyüş yaparsın. Oralara giderken çocuklarla birlikte onları kontrol edebileyim diye ikili çocuk arabası götürdüm. Hatta oğlum biraz rahatsız oldu bu durumdan ama zorla oturtturdum çünkü nasıl kontrol edeyim orada kalabalık falan. Bir gün bir mekana geçeceğiz. Biz yolun bu tarafındayız. Tam karşıdaki mekana oturacağız. Arabaların hepsi şöyle park etmiş. Dip dibe, yani zaten bebek arabasının geçmesi mümkün değil ama benim bacağım da geçmez. Katlayayım bebek arabasını, kolumun altına alayım falan. Çocukları kucağıma alayım, yok. Bacağım bile geçmeyecek kadar sıkı sıkı. Hadi dedim, Alsancak'ta biliyorsun park sorunu vardır. İnsanlar hani park edebilsin diye herkes birbirine yakın park etmiş. Tamam. Şöyle uzunca bir süre yürüdük. Acaba bir boşluk var mıdır falan diye. Kesinlikle hiçbir boşluk yok. Zaten engelli girişleri falan da hepsi park edilmiş durumda. Bizim belediyelerde anlayış şu, sadece engelliler için yol yaptım mı yaptım. Ama bunu denetlemeye geldiğinde artık bunu kim denetliyorsa artık belediye mi, trafik şube mi? Maalesef öyle bir şey yok. Böyle bir şey olsa zaten buralara kimse park etmez. Birkaç kişi ceza yemiş olsa bundan dolayı Oralara kimse park etmez. Günlerce sadece o güne mahsus değil yani. <laughs> Kaç kere gittim, her seferinde engelli geçişlerine hep araba park edilmiş durumdaydı. Neyse yok yani. Bütün hepsi dolu. Yaya geçidi falan hepsi dolu. Hiçbir yerde geçeceğimiz yer yok. Gidiyoruz böyle. Sonra bir tane araba çıktı. Ah, çıktı dedik. Arkadaşım girecek olan arabaya dedi ki bir saniye çocuk arabasını geçirelim. Siz park edersiniz. Aa, sinirli sinirli hemen oraya girdi. Arkadaşım diyor ki ya bu kadar mı diyor saygımızı yitirdik. <laughs>
Sanki çocuk arabasını park edeceksin oraya yani.
Yani aynen ya, sadece izin ver biz buradan geçelim. Yok geçiş yok. Başka türlü geçiş yok. Diyor ki ablacığım ben sana diyor orayı verirsem diyor başkası arkadan gelir girerse onu mu bekleyeceğim ben? Biz de park yeri arıyoruz kaç saattir. Hani belki haklıdır kendince ama bence bu saygısızlığın açıklaması olamaz. İnsanların saygısı falan kalmamış birbirine. Kuralsızlık artı saygısızlık.
Kuralsızlık değil aslında. Kural var ama uygulayan yok işte.
Yok.
Orada bir asayiş sıkıntısı var. Birileri ceza alsa bunları kimse yapmayacak. Ama maalesef adam oraya park ediyor. Elleyen yok, dokunan yok. Böyle bir sıkıntı olduğu için de zaten kural olmuyor.
Ben iki çocukla yaya olarak gezerken gerçekten zorlandım. Engelliler adına çok üzüldüm. Bence engelliye hayat yok ya Türkiye'de. Şey yok yani.
Senin anlattığından hani anladım. Çocuklu insanlar, yaşlılar, bir insan mental problemi bile olabilir. Oralardan geçmesi gerekebilir ya da acil bir durum olabilir. Ne yapacak? Arabaların üstünden mi koşturup atlayacak?
Bu engelli yoluyla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Yine böyle bir engelli yolundan gidiyorum. Çocukları tabii en iyi o taraftan götürebiliyorum ya kaldırımda. Tam ortaya bir tane elektrik trafosu dikilmiş. Abi o zaman siz niye engelli yolu koydunuz ki oraya? Engelli yolu yaptık, evet alkışlayın bizi. E, sonrasında o trafoyu niye koydunuz onun üstüne? Üstüne koyulmuş. Sonrasında yol şöyle yapılır ya bazı yerlerde. Öyle o sarı şerit böyle yapılmamış. O sarı şeridin üstüne getirmişler koymuşlar. O kadar saçma sapan bir düzen ki. Burada kütüphanede şunu görmüştüm. Gerçekten hayret etmiştim. Engelli birisi geldi. Böyle bir ray sistemi koymuşlar kütüphanenin içine. Rayın üstüne oturtturdu, onu yukarıya kaldırdı. Asansör sistemi var. Onu niçin kurmuşlar biliyor musunuz? Kendisi bakarak kendi seçebilsin diye asansör sistemi kurmuşlar. Adamlara verilen değere bak. Burada engelli kıymetli, burada çocuk kıymetli. Sarı şeridin üstünde o trafoyu görünce gerçekten bizim insanımızın kıymeti yok diyorsun yani.
Baktığında bir de İzmir'e gidiliyor. Derler ya İzmir medeni bir şehir. Diğer kentleri düşünemiyorum bile. Mesela burada zaman zaman elektrikle ilgili problemler olduğunda özellikle kar yağışı sırasında bu çok olabiliyor. Hı.
Çünkü kablolar dışarıda olduğu için. <laughs>
Ha, aynen yani dışarıda olduğu için bu kablolar bazen sorun olabiliyor. O zaman da trafik lambaları çalışmıyor. O dönemlerde diyelim ki böyle bir kavşaktasınız. Normalde bizde olsa birisi geçtikten sonra hemen onun arkasındaki hiç durmadan geçmeye devam eder.
Hiç aralık bırakmaz.
Aynen.
Hemen yapıştırır arkasına.
Yani çünkü bir aralıkta diğeri geçecek olduğundan aa ben de saatlerce bekleyeceğim o yüzden ben hızlı hızlı geçeyim der. Burada öyle yapmıyorlar abi. Burada bir kişi geçti mi diğerine bırakıyor, o geçiyor. Öbürü diğerine bırakıyor, o geçiyor, bu geçiyor. Herkes sırayla geçiyor. Sonra tekrar başa dönüyor, devam ediyor sistem.
Asla kaos olmuyor. Asla. Ya o dörtlü kavşak hiç birbirine girmiyor. Hiç trafik polisi olmasına gerek yok. Yaşadığım farklı bir kuralsızlıktan bahsedeyim. Yine bir gün taksiye bindim. Eve geçeceğiz çocuklarla birlikte.
Taksi böyle bir yere girdi, oradan tek çıkış oradan, başka şekilde hiçbir dönüş yok. Önümüzde bir tane araba durmuş ama yolun ortasında. Hani şöyle biraz sola ya da sağa kırmış olsa yanından geçeriz ama durmuş. Hani sanki olur ya bir şey bırakmak için böyle aniden yolun ortasına bırakırsın da ama hemen de geleceksindir. Öyle bir duruş şekli. Dörtlü falan yakmamış. <laughs> Hak getire, sinyal falan kullanan. Tabii ki de böyle söylediğimde genelden bahsetmiyorum. Elbette ki izleyenlerin içinde bu kurallara çok iyi uyanlar vardır ki biz de Türkiye'de yaşarken kuralların hepsine uyan insanlardık. Ama maalesef kurallara uyan insanlar keriz. Aa, keriz ya, şey kırmızıda bekliyor falan dönmüş yani iş.
Evet. <laughs>
İyi insanların kaderi mi diyeyim artık, neyse. Biz bekledik. beş dakika, on dakika, on beş dakika. Arkaya da çıkamıyoruz. Dedim bu ne olacak böyle? Korna yapın, bir şey yapın, hani bir seslenin falan dedim adama. Ablacığım biz diyor bütün gün uğraşıyoruz bunlarla. Adam da bekliyor orada.
Alışmış o da.
Ha, alışmış adam. Ya haklı, hani bazen taksicilere yükleniliyor falan ya.
Zaten laf söylese muhtemelen kavga çıkarır. Öyle psikolojisi bozulmuş aynı zamanda toplumun. En ufak söz söyleyene, iyi de söylese saldırılıyor.
Sonra taksici indi, oradaki binanın içine girdi. Yani bu araba size mi ait, kimse çeksin falan diye. Birisi geldi ama hani hemen de gelmedi ha. Biz toplamda yirmi dakika trafiğin ortasında bekledik. Adam çıktı. İnanın çıkınca şöyle böyle tükürdü oraya. <laughs> Bakın o kadar yani saygısız. Taksiciye şey bile demedi ya, kusura bakma beklettim. Hani olur ya bir acele edersin falan. Öyle bile yapmadı. Bindi arabaya gitti. Hani biz de sandık ki acil bir durum var. Ölüm kalım meselesi mi oldu? Hani yolun ortasına bıraktı. Yok. Sadece saygısız olduğu için yolun ortasına bırakmış. Nasıl olsa soran yok, eden yok. yirmi dakika bekledik taksinin içinde. O kadar kuralsızlar. Kuralsızlık sadece trafikte yok. Zaten trafikte eminim ki bunun altına benim duymadığım, görmediğim ne destanlar yazarsınız orada yaşayanlar olarak. Başka bir sıkıntıdan bahsedeyim. Yine bir gün böyle evin yakınında bir pastane var. Kahvaltılık bir şeyler almaya gittim. Tezgahtarın da işi var. Bir önceki müşteriye bakmış, oraları temizliyor falan. Bekliyorum işi bitsin, sipariş vereceğim. O da biliyor benim sırada olduğumu. İçeriye birisi hızla girdi. Benim beklediğimi görmesine rağmen hemen oradan parayı uzattı tezgahın arkasına. Ben alabilir miyim iki tane simit falan. Tezgahtar da ona baktı. Normalde bu dangalak zaten geldi. Benim sıramı aldı. Bu bir terbiyesizlik. Tezgahtar da bu saygısızlığa o kadar alışmış ki. O da ona bakıyor. Ya kardeşim sen yoksun sırada. Hanımefendi bekliyor burada beni desene. Sırada bekleyenin, medeni olanın salak muamelesi gördüğü bir duruma dönüşmüş durumda.
Şimdi bu sıraya girme hikayesiyle ilgili buradan şöyle bir örnek vereyim size. Normalde burada yaşayan homeless'lar vardır ya, insanlar işte evsiz, dışarılarda yaşıyorlar. Dıştan baktığın zaman biraz böyle çekinirsin. Bir tane homeless vardı. Biz de o dönemde bir tane fırın işletiyorduk. Bu adam geliyordu oraya. Normalde müşteriler bekliyor ya sırada. Dilenmek için bile en son sıraya giriyordu. Sırasını bekliyor. En son işte sırası kendine geldiğinde de bir kahve alabilir miyim, verebilir misiniz, rica edebilir miyim?
Bir kahve alabilir miyim diye sırasını bekliyordu. Yani buranın evsizi bile sıra beklemeyebiliyor arkadaşım.
Belki dediğimiz gibi önceden oradayken de bunlar vardı ama içinde yaşayınca bazı şeyleri çok fark etmeyebiliyorsun. Ama Böyle yurt dışında biraz yaşayıp da gidince ya her şeyin ne kadar kaotik olduğunu daha iyi anlıyorsun. Mesela ben bir örnek vereyim. Meltem bu sene gitti ama önceki senelerde hep birlikte gidiyorduk. O gittiğimiz dönemden bir tanesinde araba kiraladık. Burada alışmışız. İnsanlar kenarda bekleyince duruyoruz ki hani yaya geçsin diye. Orada da öyle yapma gafletinde bulundum. Abi durdum ya, arkadakilerin bir kornaya basışları var. İnsanlara yol vermek diye bir mevhum yok yani.
Bir gün yine böyle karşıdan karşıya geçiyorum. Çocuk arabası yine elimde. Toplam beş dakika bekledim. beş dakika. Bakın beş dakika boyunca hiç kimse bana yer vermedi. En sonunda nasıl olduysa bir tane dolmuşçunun biri bana geç yaptı. Geçeceğim ama ondan sonra bir tane daha şerit var. Ben şöyle kontrollü geçtim. Kontrollü geçerken bir baktım zaten hemen bir sürü hızlı hızlı. Yani bu dolmuş neden burada durmuş diyen yok. Dolmuş durmuş, kızıyorlar ona, sinirleniyorlar. Dada korna basıyorlar, hani sollayıp geçiyorlar falan. Sonra ben dolmuşa dedim ki siz geçin. Geçemeyeceğim çünkü öteki taraf çok hızlı geliyor. Geçemeyeceğim, siz geçin sağ olun falan dedim. Adam tabii anladı çünkü iki çocuklayım yani. Sağ olsun yolun ortasına kırdı. Geç ablacığım diyor hala. Çapraz kırınca sağdan bir boşluk oluştu ama bir arabanın geçebileceği kadar değil ama bir boşluk var. İnanın oradan geçmeye çalışıyorlar. Kaldırımdan tekerleğini kırıp oradan sağlamaya çalışıyorlar adamı. En sonunda bir tanesi öyle geçti kaldırımın üstünden. Tabii ben yine kontrollüyüm. Bakın adam yolu kapattı, ben geçemiyorum. Çünkü adam kaldırımın üstünden geçmeye çalışıyor bu tarafta. Neyse bu taraftan da düzgün birisi geldi, anladı çocukla geçeceğimi. O da yer verdi. Geçtim yolun ortasına. Fakat yolun ortasında bir beş dakika daha bekledim ki bu taraftan birisi yer versin de geçeyim diye. Baktım geçemiyorum. Kızımı kucağıma aldım. Arabayı katladım. Oğluma dedim ki şimdi ben bir iki üç deyince koşacağız oğlum ama hiç arkamıza bakmadan koşacağız. Öyle hızlı koşacağız ki dedim, yakalanmamamız lazım. İnanın oğlumla yarışarak geçtim karşıya. Çünkü eğer normal hızla geçersek çarpılırdık yani. Bilmeyenler için şöyle bir detay vereyim. Biz Amerika'ya tamam kalıyoruz demeden önce bir altı aylık ücretsiz izin aldı eşim. Buraya geldik, denedik, döndük. Daha sonrasında eşim bana dedi sen karar ver, gidelim mi gitmeyelim mi? Ben bir gün aynen böyle, o zaman oğlum tek, küçük, onunla birlikte yine böyle beş dakika boyunca bana hiç kimse yer vermedi karşıdan karşıya geçerken. İşte o zaman Amerika'ya yerleşmeye karar verdim diyorum herkese. Bu önemli mi? Evet, çok önemli. Hele gelin buralarda bir beş altı ay yaşayın. Bu insanların o yayaya olan saygısını görün.
Kendi yaşadığın ülkeyi, daha önce yaşadığın ülkeyi ister istemez buralarda bir şeyler gördüğün için kıyaslıyorsun. Bazen de biz kıyaslamıyoruz. Anlattığımız şeyleri izleyenler kıyaslıyor. Sonra da diyorlar ki siz Türkiye'yi kötülüyorsunuz. Ne yapalım kardeşim yani trafikte böyle problemler var. Anlattığımızda biz mi kötü oluyoruz, oradaki trafik mi kötü? Türkiye'deki aksaklıkları, sıkıntıları anlattığımız zaman kötülük bizde mi oluyor? Türkiye'de keşke her şey dört dörtlük olsa, biz de desek ki bizim ülkemiz buradan çok daha kral bir ülke. Ha, bazı konularda buradan daha iyi olduğu yönleri var zaten, onları da söylüyorum.
Şimdi gelelim asıl majör konuya. Pek çok insanın dile getirdiği, benim de tabii bu konuda söylemek istediğim bazı şeyler var. Pahalılık. Hangi partiye oy vermiş olursanız olun, eminim ki şu videoyu izleyen herkes benimle aynı fikirdedir. Türkiye'de inanılmaz bir pahalılık var. Her şeyde ama her şeyde. Hani bazen bize söylüyorlar, işte Skechers ayakkabı orada ne kadar, şu kadar, ay burada şu kadar para, çok pahalı.
Abi Skechers ayakkabı zaten yurt dışından geliyor ya. Bu senin ürettiğin bir şey değil. Bunun pahalı olmasını anlıyorum. Ya da bir araba şu fiyat. E, arabayı da sen üretmiyorsun. Onun da pahalı olmasını.
Ya da elektronik diyelim. Ha, olabilir.
Fakat senin kendi ürettiğin pamuğun, pamuktan oluşan tekstilin, kıyafetler, domatesin, buğdayın birçok şey de zaten artık üretilmez oldu biliyorsunuz. Çok fazla şey de dışarıdan alıyoruz. Üretebildiğimiz şeyleri de dışarıdan aldığımız için saçma bir pahalılık, ürettiğimiz şeylerin de maliyeti çok yüksek. Galiba tarımda kullanılan şeyler de pahalı falan ki bu kadar pahalılık var. Ya da ederi o kadar değil ama ahlaksız esnaf, öyle bir sorun da var Türkiye'de, ahlaksız esnaf sorunu da var.
Aynen.
Bununla ilgili her zaman söylerler pahalılık var, pahalılık var. Yani birkaç yıldır hep bu söyleniyor artık. O çok pahalı, o, o, o pahalı falan.
Ama pahalılığın olduğunu da biz de gözlemliyorduk.
Evet, birim bazında baktığında Türkiye'de evet pahalılık vardı ama döviz kullanan için bu aslında çok fazla da değişmiyordu. Atıyorum tişört on liradan yüz liraya çıktığında o yine dolar bazında beş dolarsa beş dolar olarak kalıyordu. Hatta bununla ilgili çeyrek altın örneğini verebilirim. Biz yazın geliyoruz ya, yazın da hep düğün dönemi. Bize diyorlar ki keşke geçen sene alsaydın, geçen sene çeyrek altın daha ucuzdu. Halbuki geçen sene çeyrek altın iki bin ise bu sene üç bin ya. Dolar bazında hep yüz dolardı. Bu sene ilk defa çeyrek altın yüz dolar değildi. Yükselmiş. Evet, hep pahalılık vardı ama ne oluyordu? Turisti bu etkilemiyordu. Tabii ki de vatandaşı etkiliyordu. Şey için söylemiyorum bu arada. Sevdiklerimiz, ailemiz, herkes orada. O yüzden gönül ister ki orada da Türk vatandaşı adına da pahalılık olmasın da. Bir de olayın turizm boyutu var ya, onu da düşünmek lazım. Turist buraya gelecek de ne için gelecek? Bir sürü güzelliğimiz var, denizlerimiz hiçbir yerde yok yani. Amerika'nın hiçbir yerinde oradaki bizim denizlerimiz yok yani.
Temiz deniz, güzel tarihi yerler, sahiller ya da bizde hizmet sektörü de gelişmiştir.
Evet.
Otelcilik, şu bu. O anlamda da bizim turisti daha fazla çekmemiz lazım.
Evet. Hani turizm alanında bizim ülkenin gerçekten turist patlaması yaşıyor olması lazım. Hak eden bir ülke çünkü. Ama bu saçma pahalılık e, turisti de etkiliyor. Her gelişimizde eşimle beraber düzenli olarak gittiğimiz bir mekan var. Oraya gittim ben. Kendisi yoktu ama başka bir arkadaşım bana eşlik etti. Her zaman aynı şeyleri söyleriz. Bir video çektim. Bu videoda üç sene boyunca ödediğim hesapları anlattım. Derseniz onu bir izleyin. Ondan sonra devam edelim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarla ilgili şöyle bir algı var. Türkiye'ye geldiğimizde diyelim ki şunun fiyatını pahalı bulduk. Ya bu pahalıymış dediğimizde hemen üzerimize saldırıyorlar. Ya sen döviz bozuyorsun, sen de konuşursan senin için pahalı değil zaten ne olacak falan gibi üzerimize yükleniyorlar. Ancak bu konuyla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Şu anda bulunduğumuz restorana biz her sene geliyoruz. İki sene önce aynı masa için kırk dolar vermiştik. Geçen sene aynı masaya seksen dolar verdik. Bakalım bugünün şartlarında, bugünün kuruyla kaç dolar vereceğiz? Bugün aynı masa için toplamda yüz yetmiş altı dolar ödedim. Hesabı size bırakıyorum.
Bu video bayağı çok izlendi. Twitter'da falan gündem oldu. Haber programlarında falan saatlerce tartışıldı. Bayağı meşhur oldum yani o videoyla. <laughs> Tabii altına da bir sürü yorum geldi. Yorumlarda beni güldüren şeyler de çok oldu. Diyorlar ki oh olsun, şimdiye kadar o mekanlara biz giremiyorduk. Bundan sonra siz de girmeyeceksiniz. Bavulları doldurup gidiyordunuz. Oh, şimdi bomboş bavulla döneceksiniz. Nasıl mutlu oluyorlar biliyor musunuz? Bu yurt dışından gelen orada yiyemesin, zor duruma düşsün falan. Of, nasıl zevkten dört köşeler. Halbuki bilmiyor ki benim orada anlatmak istediğim şey turisti bile etkileyen bir duruma dönüşmüş durumda bu pahalılık.
Aslında normalde seksen dolar olduğunda da yiyebiliyorsun. yüz yetmiş dolar olduğunda da yiyebiliyorsun. Yarın öbür gün iki yüz elli olduğunda yenmeyecek mi yani? Mesela buradan giden birisi yiyemez mi onu? Burada aslında anlatılmak istenen bu değil. Aa çok pahalı, yiyemiyoruz. Keşke daha ucuz olsa, bundan sonra yiyemeyeceğiz.
Biz bir daha gelemeyeceğiz buraya falan öyle anladılar herhalde.
<laughs>
Ben oraya turistik ziyarete gelmiyorum ki. Benim ailem var orada, sevdiklerim var. Ben orada doğmuşum, büyümüşüm. Tabii ki de oraya geliyorum, geleceğim. Daha da pahalı olsa gene geleceğim. Benim elim mahkum.
Orada yaşayanlar için konuşuyoruz aslında bu durumu.
Konu Aynen, aslında konu o. Dolar bazında bile bu kadar artış varken bu T L kazanan insanlar nasıl buralara gelecek? Nasıl bu mekanlarda oturacak? Zaten o girdiğimiz mekanda normal asgari ücretle çalışan birisinin girip yemek yemesi beklenemez. Hani orası normalden bir tık pahalı bir mekan zaten.
Aşırı çok pahalı değil ama hani normalin bir tık üstü diyelim.
Bu mekanla ilgili şey dediler. Çok kazıklanmışsınız, çok pahalıymış falan. Tamam, bir tane de sıradan bir örnek vereyim. Oğlum acıktı. Sıradan bir mekanda pilav üstü döner aldım. Üzerine gelen dönerin eti zaten yüz gram bile yoktu. Fiyatlar artmış, porsiyonlar da küçülmüş iyice. Ya da böyle Amerika'daki büyük porsiyonları gördükten sonra oradaki porsiyonlar iyice bana küçük gelmeye başladı. Biz burada çocuklara tek porsiyon almıyoruz. İkili alıyoruz. Çocuklar bizimle birlikte yiyebiliyorlar. Çünkü buranın porsiyonları çok büyük. Türkiye'de ben onlara tek porsiyon söylüyorum. Doymuyor çocuklar. Ki benim çocuklarım böyle çok iştahlı, aşırı yiyen çocuklar değil. Tek porsiyonla doymuyorlar. Geldi. dört yüz otuz lira verdim pilav üstü dönere. Standardını başka şehirlerdeki standardını bilmiyorum. dört yüz otuz lira verdim. Bence dört yüz otuz lira komik bir rakamdı yani. Bu da pahalı. Şimdi orada asgari ücretli bir adam oradaki sıradan bir yerde pilav üstü döner yediremeyecek mi çocuğuna?
Çok pahalı.
dört yüz otuz lira.
Ya basit bir mekandan bahsediyorsun.
Evet evet.
Ya düşünün, çoluk çocuğunuzla gittiniz çarşıya, pazara, bir şeyler alacaksınız. Acıktı çocuk. Dedi ki ben döner istiyorum. Almak zor. Bir kere alırsın. Kalabalık aileler bizde. İki tane, üç tane çocukla birlikte gittiğinizi düşünün oraya. Yani buradan giden adam onu zaten öder. Her zaman verir. Biz bunları anlattığımızda ya siz de gelmişsiniz, size pahalı değil ki. Ya da oh olsun. Ya bana niye oh olsun? Ben geleceğim dediğim gibi orada bir ay kalıyorum. Bir ay harcayacağımı harcarım. Sonra hadi eyvallah deyip çekip geliyorum. Ama orada yaşayan için bunlar çok büyük paralar.
Mesela benim şikayetçi olduğum konulardan bir tanesi de bu konuya girmişken söyleyeyim. dört yüz otuz lira veriyorsun ya o dönere. Yediğin döner döner değil. Et et değil. Normalde biz Amerika'dan Türkiye'ye gittiğimizde en dandik, oranın döneri güzel değil denilen yerde bile döner yesen Güzel döner yersin. Neden? Çünkü işte hem etinden hem o kullanılan yağından, o marinasyonda kullanılan
Kuyruk yağı falan koy- koyuyorlar.
aynen.
Burada yok o mesela.
Yok. Hani burada en kral eti de yesen kuyruk yağı olmadığı için dönerde o tadı alamıyorsun. Genelde lezzetli olur. Ne yesek Türkiye'de ya lezzetli ya. Memleketimizde ne yesek lezzetli falan deriz. İnanın artık onu da diyemiyoruz. Ne yesek lezzetli değil. Hiçbir şey eski lezzetinde değil. Herkes bir üç kağıda dönmüş durumda. Her şeyin bir muadili var. Ya porsiyonları küçültmüşler ya tadını kaçırmışlar.
Ben yine bununla ilgili bir örnek vereyim. Yine birlikte gittiğimiz dönemlerden bir tanesinde öz sütten sütlü tatlı söyledik. Söylemesi ayıptır. Keşke söylemez olsaydık. Kazandibi almıştık. Aynı kazandibi belki böyle pastanelerde o dönemde on beş lira, belki yirmi lira civarında satılıyor. Bunlar da kırk liraydı. Çok iyi hatırlıyorum o günü. Aman olsun, pahalı da olsa alalım dedik.
Şundan dolayı ama on beşlikleri yiyor bu, beğenmiyor. Yani çok kötü falan. Baktık o kırklık ya, dedi bu güzeldir herhalde. Bir de öz süt.
Neyse geldi abi. Şu kadar bir kap diyelim. O kabın yarısı kadar kazandibi var. Böyle kurumuş tuhaf bir kazandibi geldi önümüze. Açtım, hadi dedim ki geldi artık bir tadına bakalım. Abi tadı da berbat. Bu sefer dedim ki olmaz. Tamam az ama bir de tadı kötü olunca dedim ki bu nereden geldiyse arayacağım. Aradım. Bir hanımefendi çıktı. Dedim ya hanımefendi, tatlı yolladınız, acaba hata mı ettiniz? Bayat mıydı yoksa böyle bir sıkıntı mı var? Aldığınız zaman zaten böyle kaşığı vurduğunuzda normalde kazandibi böyle süner ya. Sünmüyor. Daldırıyorsun kaşığı, çat diye kopuyor. Öyle bir kazandibi. Aradım ben şubeyi. Dedim ki nedir bu? Yolladığınız kazandibi kazandibi değil. Ya dedi ki beyefendi dedi şu an dedi hani maliyetler arttı ya dedi. Malzeme parası falan arttı ya dedi. O yüzden böyle. Ya kardeşim dedim. Siz zaten piyasanın üç katı fiyatına satıyorsunuz bunu. Maliyet arttı da sen de fiyatı arttırmışsın. Neden böyle? Hım kem küm. Gerçekten hem kalite düşmüş hem fiyatlar yükselmiş. Bu durumda insanlar ne yiyor, neden zevk alıyor merak ediyorum. Ya ben hiç yediğim bir şeyden zevk almadım o dönemde.
Bir diğer konu da ayrımcılık hikayesi. Neye ayrımcılık? İşte kendi yerli halkına ayrımcılık. Bir mekana gittik gene. Kahvaltıya yine her zaman gittiğimiz mekanlardan birisi. Biz Türk'üz ya, Türkçe konuşuyoruz falan. Amerika'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani böyle şıkıdım şıkıdım gezmiyorsun. Her tarafa parmak arası terlikle, spor ayakkabıyla falan gezebiliyorsun. Gerçekten böyle en ciddi yerlere bile gidebiliyorsun bu şekilde. Aynı şekilde tatildeyim. Ben de aynı durumdayım orada. Parmak arası şipirik terliklerle geziyorum. Muhtemelen garsonlar oradaki yerli, İzmir'in yerlilerinden falan sandı. Bize diyor ki yerimiz var ama saat on diyelim ki on ikide diyor kalkmanız lazım. Sonra rezerve falan. Halbuki yalan. Hani daha zengin, daha yağlı bir müşteri gelirse onu koyacak da gelmedi zaten.
Masayı işgal etmeyin. Hani bir an önce yiyip kalkın diyor.
Ha. Aynen onu söylüyor. Bizden sonra başka bir tane Arap turistler geldi. Onlara nasıl izzet, ikram, böyle havada uçuşuyorlar. O geliyor, o gidiyor. Genelde İstanbul için söylerler ya, taksi çevirmek istiyorsan Arap kılığına gireceksin, taksiyi öyle çağıracaksın. Aynı şey İzmir'e de gelmiş durumda. Mekanlarda Arap turist sizin önünüze geçiyor işte. Ya da tam tersi de oluşabiliyor. Eğer sen yurt dışından geldiğini hissederse bu sefer de fiyatı iki ile çarpmaya, ki olursa insaflı bile oluyor, daha bile fazla. Senden ne koparırsa onu kopartmaya çalışıyor. Bir ayakkabıcı dükkanına gittim. Orada ayakkabının fotoğrafını çekerken telefonumu gördü. Abla nereden geldin sen falan diyor. Bir yerden gelmedim.
Söyle söyle. O telefonu diyor buralarda kimse kullanmaz. Sen belli diyor. Almanya'dan mı geldin, Belçika'dan mı? Buradakiler hayatta. Düşünüyorum da Amerika'da hangi esnaf bu ya hayatta yapamaz ya. Hiçbir Amerikalı bunu çözemez yani ama bizim esnafımız çakal. Telefonundan bile yurt dışından geldiğini anlıyor. Nereden geldiğimi söylemedim ama o yurt dışından geldiğimi anlayınca fiyatı bin lira ayakkabının bana beş bin falan diyor. Allah aşkına bu ahlak mıdır? Ya sen zaten ondan kazanıyorsun. Neden beni çarpmaya çalışıyorsun? Böyle tiplerden ben zaten hiç alışveriş yapmıyorum.
Ama sonuç ne oluyor?
Aa, yapmadım, alışveriş yapmadım işte.
Ya İşte sen alışveriş yapmıyorsun. Sonuç şu oluyor bir de. Mesela gelen turist, gelen gurbetçi, kimse artık ya da yerli insanlar, yani orada yaşayanlar gelip senden alışveriş yapmıyorlar. Bu durum nerede ortaya çıktı en çok da? E biliyorsunuz işte son zamanlarda diyorlar ki e, yerli turist de Yunanistan'a gidiyor, Yunan adalarına gidiyor, döviz bırakıyor oralara. E kardeşim sen orada burada milleti çarparsan, fiyatları bir yerine ona çıkartırsan ne yapacak? Oraya gittiği zaman daha ucuza tatil yapıyor adam. Abi birini kazıklıyorsun, ikisini, üçüncüye gelmiyor. Artık kazıklayacak adam bulamıyorsun. Hadi esnaf böyle, kimse denetlemiyor mu ya? Lan Osmanlı zamanında bile böyle şeyler denetleniyordu. Hani bu dönemde nasıl yapılmaz bunlar?
Ya bir insanın denetlenmeye mi ihtiyacı var ya? Yani senin ahlaklı olman için denetlenmeye mi ihtiyacın var baktığında?
Ama işte şöyle, denetlenmeye tabii ki ihtiyacın yok da. Şimdi ben senden görüyorum, tamam mı? Sen bir malı almışsın diyelim ki bire, koymuşsun tezgaha beşe. Ben de aynı malı ikiye satıyorum. Aa, Ahmet koymuş lan beşe. Tamam biz de giydirelim, biz altı yapalım. Ahmet görüyor sonra senin altı yaptığını. Ulan o altı yapmış, ben yedi yapayım diyor.
Zaten öyle yapa yapa Türkiye'deki ikinci el piyasası bu şekilde şekillendi ya. <laughs> Herkes, herkes birbirinden etkilenip daha yüksek fiyata koyarken neredeyse sıfır fiyatına ikinci el arabalar satılıyor biliyorsun.
Tabii. Yani burada aynen. İşte aslında bu serbest piyasa ekonomisi denilen şey biraz böyle ahlaklı toplumlarda daha fazla işliyor. Sen bunu normal bizim gibi toplumlarda yapınca durum bu hale geliyor. Döneme özgü müdür? Daha öncesinde bu kadar var mıydı? Ben hatırlamıyorum. Ama bu dönem artık her şeyin birbirine karıştığı kaos ortamında kim eline ne geçirirse onu yapıyor. Üzülüyorum.
Bununla ilgili bir şey daha anlatayım. Bir dönemde köyde kaldık. Aydın'ın bir köyünde. Tabii köy olduğu için taksi falan bulamıyorsun. Dolmuşla şehir merkezine gideceğim. Orada da bir alışveriş merkezi varmış. Köy insanı ne diye bilinir? Böyle hani saf, dürüst falan bilinir. Hani köy insanı çünkü bu şehrin o entrikasının içine girmediği için. Bindim bir tane dolmuş o çocuklarla beraber. Bu arada Aydın'ı da hiç bilmem ben. Beni Aydın'a koyun, ben kaybolurum. Şoföre dedim ki abi dedim sen bir tane alışveriş yeri varmış. Ona gideceğim ben. Beni dedim taksiye binebileceğim uygun bir yerde bırakırsan dedim sevinirim. Sen şey yapma ya dedi, taksiciye başına para verme dedi. Ben dedi bütün herkesi bıraktıktan sonra dedi yolumu döndürürüm, oraya bırakırım. İşte yüz lira daha versen bana dedi. Tamam dedim. Ona verdim. Aa tabii dedim hani indi bindi yapacağıma. Zaten o bana para ver demeseydi de bu arada o benim için yolunu uzatacak ya.
Ben ona kesinlikle o parayı verirdim yani. O ayrı. Hani paranın azlığını çokluğunu konuşmuyorum. Ancak anlatacağım hikayeyi dinleyin şimdi. <laughs> Beni bıraktı sağ olsun. Sonra yine ben başka bir dolmuşa bindim aynı güzergah için. Bir yandan da diyorum ki inşallah bu da diyorum aynı teklifi yapar bana. Hani seni bırakayım parasını bana ver der. Ben indi bindi yapmam. Dedim beni bir taksi binebileceğim bir yerde bırakırsanız şu alışveriş merkezine gideceğim dedim başka bir gün. Adam tabii düzgün bir adammış. Dedi ki abla zaten biz oradan geçiyoruz. Taksiye bineceğim bir şey yok. Zaten bizim güzergahımız o dedi. <laughs> Ben dedim nasıl yani? Dedi en son dedi herkesi bıraktıktan sonra zaten oradan geçiyoruz. Ben seni önünde indiririm dedi. Sadece dedi burada indireceğim, karşıya geçeceksin. Ulan geçen günkü adam da beni orada indirdi zaten. Hani burada indim karşıya geçtim. Ya bu nasıl bir ahlaksızlıktır? Ben o yüz lirayı verdiğim için hiçbir şey kaybetmedim. Ama sen benim gözümde düştün ya. Çünkü anladı, anladın mı benim oradan olmadığımı, benim orayı bilmediğimi. Fark etmez, yurt dışından gelmen önemli değil. Sen Aydın'ı bilmiyorsun.
Kendi insan, ya bak yabancıya da yapılmaz da kendi insanına hiç yapılmaz ya. Bu ne hadsizlik, bu ne terbiyesizlik.
Yani. Lafa geldiği zaman Amerika için şey diyorlar. Ha, Amerika medeni ama herkese bir sürü kural koyuyor, öttürüyor milleti. Vallahi öttürsünler ya. Türkiye'de de öttürsünler. O kuralları getirsinler. iki üç kişiye ceza yazsınlar bakayım bir daha aynı hataları yapabilecek mi insanlar?
Meltem Hanım'ın ne kadar dolu olduğunu bu konuda gördünüz. Yani beni darlıyor dedim ya, varmış değil mi dediğim kadar. Şaka bir yana böyle Türkiye'ye gidip de buna benzer şeyler yaşayanlar varsa bizden farklı şeyler, lütfen yorumlar bölümüne yazsınlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.